Merhaba arkadaşlar, Umutcan Yanar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün size birlikte video gibi bir şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar niye video gelmediğini size söylüyorum. Hocam görünmüyor ama. Yok. Arkadaşlar bugün niye video gelmiyor? Çünkü arkadaşlar şey benim okula gidiyorum falan, gelme ihtimali oldu. Bir de elimi gösterebilirsem göstereyim. Arkadaşlar bakın elimi şey kestim. Şey dikiş oldu. Bir de onun mouse falan oynamıyorum. Şeyi bir video atayım dedim. Takla Games. Bakın bazı herkes soruyor. Takla Games League of Legends olan resmi olan şeye girin, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir aboneyiz şu an. Arkadaşlar şey birisi Umut Gamer TR mi? Şu o şey yaptı. Adı neydi onun? Yorum attı. Niye kısık sesle konuşuyor? Arkadaşlar niye kısık sesle konuşuyorum? Babam uyuyor, işten geliyor falan işte. Var. İşte arkadaşlar o yüzden oluyor. Videoda gelmedi. Bizim bilgisayarın şey koptu arkadaşlar. Birkaç gün onun düzeltmeye çalışacağım. Gökhan abimle şey olacak. Onu düzeltmeye çalışacağım işte. O bilgisayarın kopuk parçasını. Şey koptu. Mouse gördü. Mouse'un şeyi koptu. Başka mouse da alamadım arkadaşlar. Arkadaşlar şey okullardan dolayı. Dün gittim de baktım. Şeydir işte haftaya çarşamba gibi alabilirim. Onu da düzelteceğim. Siz yorum atın hangi oyunları istiyorsanız ben de ona göre yorum atacağım. Görüşmek üzere, bay bay. Merhaba arkadaşlar. Konuşmadığım için özür dilerim. Şey var. Şey.
Merhaba arkadaşlar, tekrar devam ediyoruz. Şu anda amcamlara gidiyoruz. O çocuk. Merhaba arkadaşlar. Şu anda amcamın sitesine geldik. Geldik. Evet. Arkadaşlar. Anne gel. He? Efendim anne? Yoruldu mu? <laughs> Gel gel. Büyük anne hadi. Anne ben merdivenlerden çıktım. Asansör Evet arkadaşlar, şu anda. Şöyle çıkıyoruz. Şu anda ikinci kat. Şeydeyim, büyük annemin yerindeyiz. Gelmemişler ki, ayakkabıları yok. Basıyor.
Büyük anneler aradı geldiler diye sen merdivenden asansördeyken yemek bile yemişler.
Kim dedi ki?
Gece
Var ya arabalar olsa ne yapıyor?
İnceydim de böyle. Keşke kilonu verseydim böyle olmazdı.
Sen yazı getirmişsin neresi?
Şuraya koyma gene koy. Ben üstüne koyayım.
Tamam.
Geç şuraya koy.
Atayım kız, ver ver.
Ama
İyi.
İyi akşamlar, hoş bulduk. İyiyiz. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Biz de iyiyiz, sağ ol.
Aferin benim. Vay, büyümüşsün lan. Ben yetişmişim maşallah.
Babayı yetişmiş.
İyi akşamlar. İşe gitmedin mi? Ha?
Yok, biz daha Ay.
Görüşmek üzere. Bay bay.